Serie A 2025-26 sezonu Şampiyonlar Ligi'nden ne bekliyor? Son 3 sezonda Inter iki kez final oynayarak aslında İtalya Ligi'ni bir bakıma Şampiyonlar Ligi'ne taşımıştı. Milan'da bir sezon yarı finalde aslında Inter'e eşlik eden taraftı. Ama bir türlü sonuç gelmiyordu. Yine İtalya basınında bugün Inter'in özellikle bu sezonda kadro kalitesiyle oraları zorlayabilecek, üst sıraları zorlayabilecek bir Şampiyonlar Ligi sezonu geçireceğini düşünüyor. Tabii İngiliz takımlarına da ayrı bir parantez açmış İtalya basını. Çünkü İngilizlerin özellikle Liverpool'un yaptığı yaz transferleri, City'nin yeni bir yapı kurması, Arsenal'in, Chelsea'nin oyun güçlerinden çok bahsetmişler. Tabii olağan şüpheliler kim? Paris Saint-Germain ve Barcelona aslında burada olabilecek iki takım. En yukarıda olabilecek takım. Real Madrid zaten kupanın gediklisi. Ama İtalya'da da Napoli'den bir beklenti var. Napoli iyi bir kadro kurdu. Antonio Conte ile beraber özellikle bu Avrupa tabusunu Conte onu da kırmak istiyor De Laurentiis'le beraber. Geniş bir kadro kurmanın da en büyük sebebi buydu. Ve diğer iki İtalyan takımı Juventus ve Atalanta. Juve'yi de bu iki takımın altına koyuyorlar. Ama Juve'nin de kadro sorunları, geçiş süreci, Igor Tudor biraz soru işaretleri Juve için devam ediyor. Atalanta'da da tabii Gasperini'nin kaybı. Orada Juric'in neler yapabileceği, bu kadroyu neye inandırabileceği ve neye götürebileceği hep bir soru işareti ama unutmayalım, Atalanta takımının da buralar oynamış oyuncuları var. Özellikle son 3-4 yıldır oluşan Avrupa başarı serüveninde. Inter, Napoli tabii ki olağan şüpheliler ama Juve ve Atalanta da onların biraz daha altında bir Şampiyonlar Ligi sezonu geçirecek gibi görünüyor. Sizin de görüşlerinizi yorumlara bekliyorum. Hangi İtalyan takımı bu sene daha yukarıda bitirecek Şampiyonlar Ligi'ni? Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanallarıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.